Hulusi Murat berbere gider ve etrafa bakındıktan sonra sırada kaç kişi var diye sorar. Murat, 5 kişi var. Şöyle bir saat filan sonra gel der. Hulusi tamam der ve gider. İkinci gün Hulusi yine berbere gider ve etrafa bakındıktan sonra kaç kişi var diye sorar. Berber Murat, 4 kişi var. Şöyle 45 dakika filan sonra gel der. Hulusi tamam der ve gider. Üçüncü gün adam yine gelir ve etrafa bakındıktan sonra kaç kişi var diye sorar. Murat sinirlenir ve aklından bu adam 3 gündür gelip kaç kişi olduğunu soruyor. Ama tıraşa da gelmiyor amına koyayım diye geçirir. Adama cevabı verip gönderir. Ardından çırağa dönüp oğlum şunu takip et bakayım nereye gidiyor der ve çırağa gönderir. Çırak 5 dakika sonra soluk soluğa geri döner. Ustam, ustam der. Murat, ne oldu amına koyayım, nereye gidiyormuş, öğrendin mi der. Çırak, evet der. Berber, nereye der. Çırak, adam sizin eve gitti ustam der.